Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kaymakamlık sınavına yönelik mikro ve makro iktisat deneme çözümlerimiz kaldığı yerden devam ediyor. Ve en son 15. denemeyi bitirmiştik. Tabii 16'nın mikro iktisat denemesini çözmüştük. Şimdi ise karşımızda 16. denemenin makro iktisat sorularını çözmek var. Ve hemen birinci sorudan arkadaşlar başlayarak devam edelim. 1. Bir ekonomide tüketim 1000, yatırım 100, kamu harcaması 400 ve dolaysız vergiler 300 birim düzeyindedir. Bu ekonomide denge durumunda tasarruflar kaç birimdir diye güzel bir soru sormuşuz. Şimdi arkadaşlar nasıl ilerleyeceğiz? Şöyle ilerleyelim. Harcamalar verilmiş bize. Bakın tüketim harcaması, yatırım harcaması, kamu harcaması verilmiş. Biz buradan yola çıkarak ilerleyeceğiz. Peki nasıl ilerleyebiliriz? Şöyle yaparız. Y eşittir C artı I artı G. Tamam. Hemen o zaman Y'yi bulalım. Harcamalar gelire eşit. Peki 1000 tüketim harcaması. Yatırım 100. Kamu harcaması da 400. O zaman buradan harcamaların seviyesi 1500 yapar. Bu da gelirimize eşittir. Harcama yönünden gelir 1500. Peki dolaysız vergiler verilmiş ve oradan tasarrufları istiyor. Şimdi dolaysız vergiyi nerede kullandık? Bak bununla ilgili bir deneme çözdük. Yine bu dönemde. Şöyle değil miydi? YD eşittir Y artı TR eksi T. Gelirden ya da kişisel gelirden fark etmez. Buna eşit zaten. Transfer harcamasını topluyoruz. Dolaysız vergilerden, gelir vergisinden çıkartıyoruz ki kullanılabilir geliri buluyoruz. Aynı zamanda kullanılabilir gelir nedir arkadaşlar? Tüketimle tasarrufun toplamına eşit. İşte benim yolum bu. Peki hemen yola çıkalım. Kullanılabilir geliri bulmak için elde ettiğim 1500'den yani Y'den dolaysız vergileri çıkartıyorum. Peki buradan arkadaşlar kullanılabilir gelir kaç yapıyor? 1200 yapıyor. Peki kullanılabilir gelir şu an 1200 ise sonucu buldum. Tüketim kaç? 1000. O zaman tüketim 1000 ise soru tasarrufları sormuyor mu? Tasarrufların seviyesi arkadaşlar kaç birim olur? 200 birim olur. Yani önce genel bir gelir seviyesine ulaş. İşte gelir yöntemiyle, harcama yöntemiyle sorudaki gibi ya da üretim yöntemiyle. Oradan sonra da harcanabilir gelire in.
Ki 1500'den 300'ü çıkarttık. Ha, transfer verilseydi toplayacaktık burada. Transfer verilmemiş. Biz de toplamadık. Sıfır saydık. Peki harcanabilir gelir tüketim artı tasarruf değil mi? 1200'ün 1000 lirası tüketimse o zaman 200 lirası tasarruf olur. Yöntem bilmek lazım bu soruyu çözebilmek için. Yöntem bilinmiyorsa tabii çözme ihtimali oldukça zor. 2. Bir ekonomiye ait veriler aşağıdaki gibidir. Bakıyoruz, kullanılabilir geliri vermiş, tüketimi vermiş, yatırımları vermiş. Bu ekonomide devlet alımları, kamu harcamaları 100 birim artırılırsa denge gelir seviyesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ki bir çarpan sorusu. Çarpan nedir arkadaşlar? Bakın nasıl çarpan olduğunu anladım. Otonom harcamalardaki değişikliğin gelir seviyesi üzerinde yaratacağı değişiklik. Bak soru ne diyor? Kamu harcamaları 100 birim değişmiş, gelir seviyesi ne kadar değişir diyor. Çarpan. Peki hocam, şimdi ben çarpanı bulacağım da hangi çarpanı uygulayacağım? Devlet alımları demek, kamu harcamaları demek. Harcama çarpanı uygulayacaksın. Peki harcama çarpanı ne? Basit anlamda KG harcama çarpanı 1 bölü 1 eksi C. Peki C ne? Marjinal tüketim eğilimi. Nasıl bulacağım hocam? C'nin formülü delta C bölü delta YD olarak bulunur. Bir dakika şimdi. Gelir kaçar kaçar değişmiş. Gelir hep 100 birim 100 birim değişmemiş mi? O zaman gelirdeki değişim, kullanılabilir gelirdeki değişim 100. Peki tüketim ne kadar değişmiş? 60 60 değişmiş. O zaman buradan küçük c'nin 60 bölü 100'den 0.6 olduğunu anlayabilirim. Bu da bana çarpanı hesaplattırır ki 1 eksi 0.6 buradan 1 bölü 0.4 çıkar ve çarpanın 2,5 olduğunu görebilirim. Peki çarpanı 2,5 olarak bulduk. Peki gelirdeki değişikliği nasıl bulacağız? Delta Y eşittir K çarpı delta kamu harcaması. Çarpan zaten 2,5 çarpı kamu harcaması kaç birim değişmiş? 100. O zaman 250 birimlik değişim arkadaşlar olur. Peki 250 birim bulduk gelirdeki değişikliği. Artar mı azalır mı nasıl karar vereceğiz? <clears throat> Kamu harcamaları 100 birim arttığı için dolayısıyla kamu harcama artarsa gelir de artar prensibinden hareketle 250 birim artar deriz. Ve ikinci sorunun doğru cevabını A şıkkı olarak arkadaşlar ne yaparız? İşaretleriz. Gayet güzel bir soru. Çarpan sorusu olduğunu anladım öğrenci. C'yi vermedik acaba. C'yi nasıl bulacak? Hangi çarpanı kullanacak? Yorum yapabilecek mi acaba değişiklikler arasında? Yani birden fazla yetenek isteyen bir sorumuzdur kendileri.
3. Bir ekonomide doğal kaynak rezervlerindeki artışa bağlı olarak ülkenin dış ticaret açığında artışların olacağını öne süren teori aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir ekonomide doğal kaynaklar bulunduğu zaman o ülke zenginleşir. Mesela petrol bulundu. Ondan sonra atıyorum işte doğal gaz bulundu. Bu ülkenin lehine. Ancak eğer o doğal gazı, petrolü ülke dışarıya satarsa dışarıdaki ülkeler o ülkenin parasıyla doğal gazı alacağı için o ülkenin para biriminin değeri yükselir. Örnek verecek olursak Türkiye örnek verelim. Hadi doğal gaz buluyoruz, petrol buluyoruz her yerde. Türkiye doğal gaz buldu. Peki doğal gazı bulduktan sonra kendimiz kullanmadık bunu. Orada farklılaşıyor teori bakın. Bunu dışarıya sattık. Dışarıya sattık. Peki ne olur? Türk lirasının değeri arkadaşlar artar. Türk lirasının değeri artması ne demek? İşte 18 lirayken dolar 15 lira olur, 10 lira olur. Kur düşer yani. Bu da tabii ki de kurun düşmesi demektir. Peki kur düşerse ihracat, ithalat ne olur? İhracatımız azalır, ithalatımız artar. Yani dış ticaret açığı görülür. Yani doğal gazda gelen zenginlik paramızın değerlenmesiyle ve dış ticaret açığıyla gider, kaybolur. İşte buna Hollanda hastalığı adı verilir. Çünkü o dönemlerde Hollanda'da buna benzer bir sorun arkadaşlar yaşamıştı. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olur. Peki diğerlerini anlatalım. Lucas kritiği E şıkkı. Ekonometrik bekleyişlerin arkadaşlar ya da ekonometrik modelleri insan bekleyişlerinin tam olarak tahmin edememesini ifade etmektedir. Yani rasyonel bekleyişler teorisinin ekonometriden de üstün olduğunu ifade ediyor. Cold Turkey politikası soğuk hindi politikasıdır. Yaşanan enflasyonu çok sert, ani ve yüksek miktarda talep azalışlarıyla giderebileceğini savunur. Leontief paradoksu ise arkadaşlar dış ticaret teorisidir. Amerika sermaye yoğun bir ülkeyken nasıl emek yoğun mallar ihraç ettiğini bize anlatır ve gösterir girdi çıktı analizleriyle. Taylor kuralı da kurala bağlı bir para politikasıdır. Faizlerin nasıl belirleneceğini bize gösterir ve aynı zamanda Merkez Bankası'nın kayıp fonksiyonu olarak da geçer arkadaşlar makro iktisat kitaplarında. Evet, 3 sorumuzu çözdük. Hemen 4, 5, 6. soruda çözelim.
Evet, deneme çözümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz ve dördüncü sorudayız. Bir ekonomide genişletici maliye politikasının dışlama etkisi yaratmaması için aşağıdakilerden hangisi geçerli olmalıdır diye soru soruluyor arkadaşlar 4 numaralı soruda. Şimdi dışlama ne? Onu anlatalım. Crowding out demek dışlama etkisi. Yapılan bir kamu harcamasının faizleri yükseltmesiyle özel yatırımlarda yaşanan azalışlardır. Ve kamunun orada ne kadar bir gelir artışı ya da kamu harcaması ne kadar yapılıyorsa yatırımların da o kadar azalış göstermesidir dışlama. Tabii tam dışlama diyoruz buna biz. Bunu ben size dışlamayı şöyle gösterebilirim. Dışlama etkisini özellikle. Bakın şöyle hemen isterseniz çizelim. Bu noktada LM arkadaşlar dik olacak dışlama etkisinin ortaya çıkabilmesi için. Peki IS de negatif. Peki mal piyasası yani. Peki kamu harcaması yapılırsa mal piyasası sağa doğru kayacak. Ve bu da faizleri yükseltecek. Ama bak mesela şöyle oldu. Kamu harcaması 100 birim arttı. Faizler yükseldi. Özel yatırımlar da 100 birim azaldığı için birbirini yuttu. Ve gelir seviyesi değişmedi. İşte kamunun orayı doldurup özel yatırımı kendisi kadar dışlaması ya da azaltması dışlama etkisi olarak adlandırılıyor. Ama dışlamayı ne yol açtı? Bak şu yol açtı. Gizli kısmı unutuyorsunuz. Kamu harcaması yapıldı mı? Peki kamu harcamasından dolayı IS kaydı mı? Faizler arttı mı? İşte Pandora'nın kutusu burada. Peki faizlerin artması ne alaka hocam? I eşittir I0 eksi BI diye yatırım fonksiyonumuz var. Bakın faizler yatırımlar nasıl çalışıyor? Ters. Tamam, bunu anladık. Bak faiz arttı, yatırımlar azaldı. Ama orada B var. B yatırımların faizi duyarlılığı. Faizler arttığı zaman yatırımlar ne kadar azalacak? O tepkinin derecesini ölçüyor. Ancak B sonsuz olduğunda bu yaşanan dışlama etkisi maksimum oluyor. Çünkü kamu harcamasından dolayı artan faizlerin yatırımlar üzerindeki azaltıcı etkisi çok fazla. Ama B katsayısı 0 olursa dışlama etkisi minimize olur, hatta hiç olmaz arkadaşlar. İşte dışlama etkisinin olup olmamasına karar veren ilişkiler bu B katsayısı. Ve soru diyor ki ben diyor bir genişletici maliye politikası yaptım.
Bunun dışlama etkisi yaratmaması için ne yapmanız lazım? Kamu harcaması yaptın, tamam. Faizler arttı, tamam. Yatırımlar azaldı ama işte o yatırımların faize duyarlılığının sıfır olması gerekiyor ki artan faizlere karşı yatırımlar tepki vermesin ve dışlama etkisi ortadan kalksın. Dolayısıyla B katsayısı yatırımların faize duyarlılığı olduğu için yatırımların faize duyarlılığı kaç olmalıdır arkadaşlar? Sıfır olmalıdır diyebiliriz. Ve dördüncü sorunun doğru cevabı Edirne oluyor. Gayet güzel, şık, harika soruların başında geliyor. 5. Adaptif bekleyişleri savunan yaklaşıma göre Phillips eğrisi açısından aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Adaptif bekleyişler uyumcu bekleyişler olarak adlandırılır. Ve adaptif bekleyişleri savunan yaklaşım okullar açısından değerlendirecek olursa Milton Friedman'dır. Yani monetarist ekol. Yani ben şuradan adaptif bekleyişler dediği için hemen aklıma arkadaşlar monetarizm geldi. Yani Milton Friedman. Peki Milton Friedman ne diyor? Geleceği bilemeyiz. İnsanların bugünkü bekleyişlerinin altında geçmiş dönemdeki etkiler yatar. Mesela sen bugünkü enflasyonu tahmin ediyorsun ama bir yıl önceki enflasyona bakarak, geçmişe bakarak. Gelecekte Merkez Bankası'nın yaptığı politikaları dikkate almıyorsun. Onu da dikkate alırsan rasyonel bekleyişler teorisi olur. Ama Friedman, monetarizmin kurucusu, sadece adaptif bekleyişler geçerlidir diyor. Rasyonel bekleyişler geçerli değildir diyor. Yani zaten o kısma karışmıyor. Onun öğrencisi Lucas. Yeni klasik rasyonel bekleyişler teorisini savunuyor. Peki Phillips eğrisi açısından Milton Friedman ne diyor? Diyor ki bana göre Phillips eğrisinin iki dönemi var. Kısa dönem Phillips eğrisi ve uzun dönem Phillips eğrisi. Bu arada Phillips eğrisi niye anlatıyordu? Arkadaşlar enflasyonla işsizliği aynı anda azaltamayacağımızı dile getiren bir teoriydi. Eğer enflasyonu azaltmak istersen kısa dönemde işsizlikten taviz vereceksin. Bak enflasyonu azaltalım. O zaman işsizlik ne olacak arkadaşlar? Artacak. Ya da işsizliği azaltmak istersen tam tersi enflasyon fırlayacak. İşte bu eğri Phillips eğrisi. Kısa dönemde ekonomiler eksik istihdamda olduğu için enflasyon işsizlik arasında negatif eğimli bir ilişki var diyor. Ancak uzun dönemde ekonomiler tam istihdama ulaşacağı için sen istediğin kadar politika yaparsan yap, enflasyon bu politikaların nedeni olacaktır. Bu durum işsizliği azaltmayacaktır diyor. Hatta Milton Friedman'ın bildiğiniz üzere doğal işsizlik oranı diye bir hipotezi de var.
Yani işsizlik sadece yapısal ve friksiyonel işsizlikten oluşuyor. Bu da tam istihdamdaki işsizlik oranıyla eşdeğer arkadaşlar oluyor. Yani adaptif bekleyişleri savunan cümlelerimi toplayacak olursam Milton Friedman diyor ki kısa dönemi ve uzun dönemi var Phillips eğrisinin. Kısa dönemde negatif eğimliyken uzun dönemde diktir. Çünkü ekonomide kısa dönemde eksik istihdam vardır. Uzun dönemde tam istihdam vardır diyor. Peki doğru cevabı bulalım. Kısa dönemde enflasyon ile işsizlik arasındaki ilişki negatifken, evet Phillips eğrimiz negatifken, uzun dönemde böyle bir ilişki yoktur. Yani Phillips eğrimiz diktir demeye getiriyor. Buradan A şıkkını doğru cevap olarak hemen arkadaşlar işaretliyorum. 6. Aşağıdakilerde hangisi Keynesyen model kapsamında kullanılabilir gelir artışının yarattığı etkiler açısından doğrudur? Biliyorsunuz Keynesyen modelde şu geçerli. Hem tüketim kullanılabilir gelire bağlı hem de arkadaşlar tasarruf kullanılabilir gelire bağlı. Öyle değil mi? Peki kullanılabilir gelir arttıkça tüketim artar. Yine kullanılabilir gelir arttıkça tasarruf artar. Kullanılabilir geliri bir dereye benzetmiştik. Derenin bir kolu tüketimi beslerken diğer kolu tasarrufu besliyor. O dereden ne kadar su akarsa tüketimin de o kadar fazla olacağını, tasarrufun da o kadar fazla olacağını anlıyoruz. Ve buradan hareketle bu kapalı fonksiyonlara uygun olarak şunları da arkadaşlar yazabiliriz. C eşittir C0 artı C çarpı Y'de. Yani tüketim, otonom tüketim ve uyarılmış tüketimden oluşuyor. Yine S eşittir S0 artı S çarpı Y'de. Yine tasarruf, otonom ve uyarılmış tasarruflardan oluşuyor. Peki kullanılabilir gelir artışı olduğu zaman hangisi doğrudur diye bir bakalım. Otonom tüketim artar. Hayır, otonom zaten arkadaşlar kendi başına buyruk. Bağımsız. Gelirin etkisi yok. Bu yüzden gelir arttıkça bir değişim yaşamaz. Uyarılmış tüketim azalır. Hayır. Uyarılmış tüketim arkadaşlar artar. Kullanılabilir gelir arttıkça önünde artı C var. O oran kadar artış gösterir. Uyarılıyor zaten. Tüketimi uyaran şey gelir. Ama şu kısım yanlış. Gelir artıyorsa uyarılmış tüketim artması lazım. Uyarılmış tasarruf artar. Doğru. Neden? Gelir arttıkça önünde artı S olduğu için o gelire uygun olarak tasarruflarımız da, uyarılmış tasarruflarımız da artacaktır. Bakın gelir artışı hem tüketimi arttırıyor, hem uyarılmış tüketimi arttırıyor, hem de uyarılmış tasarruf arttırıyor. Çünkü gelir hem tüketimi pozitif etkiliyor hem de tasarrufu pozitif etkiliyor.
Otonom tasarruf azaldı demiş. Otonom dedik arkadaşlar, başına buyruk gelirden bağımsız. Uyarılmış tüketim ve tasarruf değişmez dedik ama uyarılmış tüketim ve tasarruf değişir. Artı C çarpı YD artı S çarpı YD'den bunları okuduk. O zaman doğru cevabımız C şıkkı arkadaşlar oluyor. Evet, 6 sorumuzun çözümü bu şekilde. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.